Herkese merhabalar, ben Teri. YouTube kanalım olan Amethystastrotarot'a hoş geldiniz. Bugün 3 Mart 2025 Pazartesi. Yeni ay, yeni ay, iki anlamda da yeni ay. Bir Balık burcundaki yeni ay, bir de Mart ayının başlangıcı derken işte Merkür gölge öncesi, Merkür retrosunun gölge öncesi dönemi, Venüs retrosu. Bugün sonunda Merkür Koç burcunda kısmına gelebildik. Venüs retrosu ile ilgili olarak da ayrıca bir video yapacağım. Aslında özellikle sosyal medyada, Instagram'da ve Facebook'ta post attım. Ancak videoyu yapmakta biraz geç kaldım. Onunla ilgili de bilgiyi ayrı bir videoda vereceğim derken, evet, Merkür gezegeni bugün itibariyle Koç burcunda ilerlemeye başladı. Şöyle ki e, özellikle Merkür'ün bu kardinal ateş burcu olan Koç burcundaki yolculuğu gerileme dönemi nedeniyle biraz uzun olacak. Her ne kadar Balık burcuna geri dönüşlerin olacağını aklımızda tutarak. 15 Mart'ta başlayacak olan efsanevi Merkür Retrosu ya da gerileme dönemi sırasında Merkür 30 Mart'ta Balık burcuna geri dönecek ve Merkür Retrosu'nun bitimi olan 13 Nisan'dan tam 3 gün sonra 16 Nisan'da bir kez daha Koç burcuna geçecek ve 10 Mayıs'a kadar da bu burçta ilerlemeye devam edecek. Şimdi Merkür Balık burcundayken Merkür hayatımızın belli bir alanında bu geçişi yaptıktan sonra şimdi Koç'a geçişle yeni adımlar atma, hayatımızın başka bir alanında fikirlerimizle başlangıçlar yapma konusunda bir enerji artışı hissedebiliriz açıkçası. Koç burcunun bazı özelliklerine baktığımızda, hepsi değil tabii, Koç cesur olabilir, iddialı olabilir ve Koç burcundaki Merkür düşüncelerimizi iletmede cesur olmamıza yardımcı olabilir bu anlamda. Ve kardeşlerimizle konuşmalarımız anlamında da yine bize belli bir enerji artışı sağlayabilir.
Öte yandan Koç burcunda daha böyle ateşli, saldırgan bir taraf da olma ihtimali olabilir. Bu yüzden kendimizi hararetli tartışmalara çekmekten kaçınmamız ve kelimelerimizi dikkatli seçtiğimizden emin olmamız gerekebilir bu dönemde. Özellikle de dediğim gibi şu anda gölge öncesi dönemdeyiz ve Merkür retrosunun genel özelliği olarak hani iletişim konularında aksaklıklar ya da yanlış anlamalar olduğu düşünüldüğü üzere o anlamda hakikaten kelimelerimizi özellikle Koç burcunda ilerlerken daha dikkatli seçmekte yarar olabilir. Öte yandan Mars gezegeni ki bu geçişin düzenleyicisi, çünkü Koç burcunun doğal yöneticisi, geleneksel yöneticisi hem de modern yöneticisi. Yengeç burcunda olmasının, Mars'ın Yengeç burcunda olmasının önemli bir tartışmanın ortasında olsak bile ihtiyacımız olan duygusal, yani o daha empatik unsuru sağlayabileceğine inanıyorum. Ve Koç burcu öncü bir burç olduğundan dolayı diğer öncü burçlarda doğum yerleşimlerine sahip kişiler, ki diğer öncü burçlar derken Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçlarından bahsediyoruz. Koç burcundaki Merkür döneminden daha fazla etkilenebilirler. Yani hikayeleri her zaman farklı şekillerde bitirebiliriz, değil mi? Yani illaki o yazılana uymak zorunda değiliz ya da farklı hikayeler yaratıp farklı sonuçlar da alabiliriz. Özellikle Merkür gerileme döneminin şu gölge öncesi döneminde olduğumuz bir dönemde istenmeyen sonuçlardan kaçınmak için kelimelerimizi aceleyle değil, akıllıca seçtiğimizden emin olmalıyız. Umarım Merkür'ün Koç burcundaki dönemi hepimize güzel başlangıç enerjileri getirir. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın. Dediğim gibi Venüs Retrosu ile ilgili başka bir videomda olacak. İyi bir hafta diliyorum. Bye bye.